Bu iki kelimeyi her mümin her zaman söylemeli ve manalarını kalbinde saklamalıdır. Çünkü bu iki kelimenin içinde mübarek ilimler ve derin manalar vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetiyle Server Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. İki kelime vardır ki lisanda hafif, terazide ağır, Allahü Teala'nın yanında çok sevgilidir. Bu iki kelime Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim'dir. Subhanallah demek, ey Allah'ım sen bütün ayıplardan ve bütün noksan sıfatlardan münezzehsin, berisin. Sende hiçbir ayıp, kusur ve noksanlık yoktur. Bozuk inançlardan ve itikadı bozuk olanların itikadından sana sığınırım demektir. Ve bihamdihi demekle dünyadaki bütün mahlukata, bütün nimetleri yaratıp gönderen Allahü Teala'nın noksan sıfatlardan beri olduğu gibi bütün kamil ve olgun sıfatlarla muttasıf olduğu söylenmiş olur. Mizanın her bir kefesi gökyüzü kadar büyüktür. Keremi, ihsanı bol olan Allahü Teala bu kadar büyük bir mizan kefesini dolduracak kadar sevap vermeyi vaat etmiştir. Nitekim rivayet olunur ki Şuayb aleyhisselam bir münacatında Allahü Teala'dan kendisine mizanı göstermesini niyaz etti. Allahü Teala da gösterdi. Şuayb aleyhisselam mizanın büyüklüğünü görünce, "Ya Rabbi, bunu doldurmaya kimin gücü yeter?" dedi. Kerim ve Rahim olan Rabbil Alemin, "Ya Şuayb, kulumun bir kerecik Sübhanallahi ve bihamdihi demesiyle sevap kefesini ağzına kadar doldururum" buyurdu. Ey kardeş! Samimiyetle dilini zikirle meşgul et, mizanını sevaplarla doldur. Yine Sahih-i Müslim'de Sultanül Enbiya aleyhissalatu vesselam Efendimizin zevcelerinden Cüveyriye radıyallahu anh'a anlatır. Peygamber aleyhisselam bir gün sabah namazını kıldıktan sonra erkenden evden çıktı. Kuşluk vakti tekrar eve döndü. Dönünce yanından ayrıldığımdan beri hep burada oturup zikirle mi meşgul oldun diye sordu. O da evet diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Senin yanından ayrıldıktan sonra üç defa söylediğim şu dört cümle senin sabahtan beri söylediğin zikirlerle tartılacak olsa sevap bakımından onlara eşit olur. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi.
Yarattıkları sayısınca, kendisinin hoşnut olduğunca, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Şimdi Müslümanların bir tesbihi dillerinden düşürmeyip çok sevap kazanmaları lazımdır. Kardeşim, sakın bu fırsatı kaçırma ve şeytana mağlup olma. Ne fırsatlar var. İşte bir başka fırsat. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Buyurdular ki, siz her gün bin sevap kazanmaktan aciz misiniz? Bir kimse sordu. Ya Resulallah, bin sevap nasıl kazanılır? Buyurdular ki, yüz kere Subhanallah diyene bin sevap yazılır. Yahut bin günahı affolunur. Müjdeler olsun o mümine ki her gün her gece Allah Teala'yı zikreder. Allah'ı zikretmenin, onu tazim için kıyam etmenin kıymetini ifade sadedinde şu temsili anlatırlar. Gölgesi ağaca demiş ki, biz ikimiz arkadaşız, beraber dünyaya geldik, beraber büyüdük. Daima güneşle aramızda perde olup onun yüzünü görmeme mani olmak sana yakışır mı? Ne zamanki güneş benim tarafıma meyletse sen aramıza giriyorsun. Niçin böyle yapıyorsun? Ağaç da demiş ki, haşa, ben sana mani değilim. Benim güneşi görmem, gece ve gündüz ayakta olup Allahü Teala'yı zikretmem sebebiyledir. Sense daima yan gelip yatarsın. Bu halinle güneşi nasıl görürsün? Kardeşim, gözünü aç. Hak Teâlâ'nın kudreti her şeyde görülüyor. Dilini ve kulağını kötü şeylerden koru ki Allahü Teala'ya yakın olasın. Sahih-i Müslim'de Ebu Zer radıyallahu anh'ten rivayet olunur. Resulullah Efendimiz aleyhisselam buyurmuşlar ki, her birinizin her bir eklemi ve kemiği için bir sadaka gerekir. Binaenaleyh her tesbih sadakadır. Her hamd sadakadır. Her tehlil sadakadır. Her tekbir sadakadır. İyiliği tavsiye etmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak sadakadır. Kulun kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz bütün bunları karşılar. Adem aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, benim çalışıp kazanmakla meşgul olmamı irade ettin. Öyleyse bana bir kelime öğret ki bütün hamdleri içine alsın ve bütün tesbihlerin yerini tutsun. Hak Teâlâ vahiy gönderdi. Ya Adem, sabah ve akşam üç kere şunu söyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin, hamden yuvafi niamehu ve yükafi mezide. Bu söz bütün hamdleri ve tesbihleri şamildir.
Şeyh Yahya bin Muaz Razi rahmetullahi aleyh münacatında şöyle yakarıyordu. Ya Rabbi, bütün ibadetleri yapsam karşılığında hiçbir sevap vermesen ağzımı açıp hiçbir şey diyemem. Ya Rabbi, kıyamet günü günahlarımdan sual edersen rahmet hazinelerin nerededir derim. Eğer beni yabancılarla birlikte cehenneme koyarsan orada senin muhabbetinden söz ederim. Şeyh Yahya Hazretleri bu şekilde münacatını bitirince bir ses duydu. Ey Yahya! Hak Celle ve Ala dostlarını düşmanlarından ayırır. Onları müşahede-i cemal ile şereflendirir. Derhal evden çıkıp şehre vardı ve feryada başladı. Ne kadar günahkar isem de onun rahmetinden ümitsiz değilim. Ben onu dost tutarım, o beni dost tutar. Naklederler ki fasık ve facir bir kimse bir gün hasta oldu. Öleceğinin yaklaştığını anladı. Amel defterinde bir iyilik göremeyip hep günahlarla dolu olduğunu müşahede etti. Canı gönülden bir ah etti ve dedi ki, bir günah etse kişi bin bir gün ah etmek gerek. Bin günahım var ilahi, bir gün ahım yok benim. Ey dünyanın ve ahiretin sahibi, affet şu fakir kulunu ki ne dünyası vardır ne ahireti. Bu şekilde can verdi. Akşam oldu. Basra sakinleri rüyalarında gördüler ki filan yerde bir veli vefat etti. Kim onun cenaze namazını kılarsa bütün günahları affolup cümle ibadetleri kabul olur. Merhamet et bize ya Rabbi. O gün günahlarımıza bakma ya Rabbi. İman ehline sen dostum diyorsun. Dostlarını narda yakma ya Rabbi. Amin. Selametle.
Merhamet et bize ya Rabbi, o gün günahlarımıza bakma ya Rabbi. İman ehline sen dostum diyorsun, dostlarını narda yakma ya Rabbi. Merhamet et bizi unutma, o gün günahlarımızı anma ya Rabbi. El açıp yalvarırız sen duy diye, dosta düşman olma ya Rabbi. Merhamet et bizi unutma, o gün günahlarımızı anma ya Rabbi. Senin yolunda yürürüz hep biz, dostlarını koru sakla ya Rabbi.